Sevgili yaylar ve bilhassa da sevgili yükselen yaylar, Mayıs iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen yaysanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet, yirmi bir Mayıs'a kadar Güneş Boğa Burcu'nda, altıncı evinizde ve Güneş'e Merkür eşlik ediyor. Fakat Merkür retro bir pozisyonda. Değil mi efendim? Merkür geri hareketi var bu ay. Hemen hatırlayalım. yirmi Nisan'da Merkür Retrosu başlamıştı. on altı Mayıs'a kadar devam ediyor. Ve Güneş ve Merkür bir arada altıncı evinizde. Dediğim gibi Merkür geriliyor. Demek ki altıncı ev konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Peki nedir altıncı ev konuları? altıncı ev demek iş hayatı demek, iş ortamı demek, iş ilişkileri demek. Gerçekten de böyle çalışıyorsanız, mesela iş hayatında iş ilişkilerine çok dikkat edin. Özellikle kendi seviyenizde ya da altınızda çalışanlarla ilişkilerinize çok dikkat edin. Birbirinizi yanlış anlayabileceğiniz bir dönem. Bir şey söylersiniz, yanlış anlar, alınır, bana iş mi buyuruyor der. Ya da bir konu açılır, aa kendi sanki yapıyordu falan. Böyle geçmiş konular, iş ilişkilerinde gerilimler, yanlış anlaşılmalar, bütün bunlar olabilir bakın. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani unutmayın ki ne siz kendinizi doğru ifade edebiliyorsunuz ne de karşıdaki, yani iletişimsel aksaklıklar o kadar had safhada ki tamamen bu yüzden iş hayatında, iş ortamında, iş, ort- iş ilişkilerinde kırgınlıklar yaşanabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Yanlış iletişimden mütevellit iş arkadaşlarınızla sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İş trafiğinde, iş iletişiminde, maillerde aksaklıklar, yanlış yere mail atmalar, her türlü sıkıntı olabilir. Tabii ki bilgisayarınızdaki verileri depolamayı unutmayın. Çünkü elektronik cihazların bozulacağı bir dönem, altıncı evden Merkür gerilerken özellikle iş bilgisayarınızda bir takım sıkıntılar olabilir. Bu dönem iş değiştirmek için kesinlikle doğru değil sevgili yükselen yaylar. Bakın özellikle evvelden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir ama kesinlikle gidip işinizi falan değiştirmeyin. Bu dönem iş değiştirirseniz o işten memnun kalmazsınız. Ha çok mu mecburiyetindesiniz? İlla imza atmanız mı gerekiyor? O zaman da iş maddelerini, yani iş kontratınızdaki maddeleri teker teker okuyun. Bakalım vaat edilenler orada var mı? Yani ama ben açıkçası hiç tavsiye etmiyorum. Bunu söyleyeyim net olarak size.
Evet, tabii ki altıncı ev sadece iş evi değil, günlük rutinlerimizi de anlatıyor. Yani herkes de çalışmıyor, öyle değil mi? Şimdi ama hem iş yerinde hem günlük rutinlerinizde nicedir ertelediğiniz ne kadar angarya <laughs> iş varsa bu dönemde gelir. Yani artık bahar temizliklerimi yaparsınız, iş hayatındaki eski dosyalara mı bakarsınız? Yani gerçekten çalışın ya da çalışmayın, angarya işler sizi bulacak gibi duruyor. Altıncı ev sağlık evidir. Bu dönemde sağlığınıza dikkat edin. Böyle sağlık konularında bir takım tetiklenmeler olabilir. Kronik sağlık problemleriniz ön plana çıkabilir. Tabii ki ev hayvanlarınıza dikkat. Altıncı ev, ev hayvanlarımızı anlatır. Camı çerçeveyi kapayın, onlara dikkat edin. Ve gelelim efendim dolunayımıza. Tabii ki her ay olduğu gibi efendim Mayıs ayında da bir dolunay var. Mayıs ayındaki dolunay bir akrep dolunayı. E, Akrep burcu sizin doğum haritanızda on ikinci eviniz. beş Mayıs'ta on ikinci evinizde. Akrep burcunda, Akrebin on dördüncü derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunayın bir özelliği daha var. Bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Şimdi bir dolunay ay tutulmasıysa neleri biliyorduk? bir. Ay tutulmaları dolunayla olur. Evet. İki. Ay tutulmaları sonlanmalar ve bitişlerle ilgilidir. Net. Ay tutulması zamanı aşklar bitebilir, ilişkiler bitebilir, hayatımızda bir şeyleri sonlandırabiliriz, bir şeylerle vedalaşabiliriz. Böyle bir dönemdir. Tabii ki ay tutulmasının sizin açınızdan çok güçlü çalışıyor olması için sizin on ikinci evinizde, Akrep'te on dört derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi üç derecede ya da karşıt burç Boğa'da altıncı evinizde on dört derece Boğa'da artı eksi üç derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. O zaman çok güçlü çalışır. Ha yoksa yine etkisi olur mu? Olur ama o varsa müthiş bir etki. O ayrı bir konu. Şimdi bir kere on ikinci evdeki bir ay tutulması ne yapabilir? Tabii ki sağlığınızla ilgili bir takım olumsuzlukları tetikleyebilir. Çok dikkat edin. Zaten tutulma zamanı zihniniz çok fena olacak. Kuvvetle muhtemel çok kuruyor olacaksınız. Böyle kendi kendinizi şişiriyor olacaksınız. Aklınız bir yerlerde olacak, kafanız bir yerlere takılacak. Kendi kendinizi yiyip bitirdiğiniz bir tutulma döngüsü olabilir. Tabii ki ruh sağlığınıza dikkat, tabii ki fiziksel sağlığınıza dikkat. E işin içinde altı on iki aksı var. Sanki böyle iş hayatınızda, bazılarınızın iş hayatında olumsuz bir takım gelişmeler olabilir. Belki de artık ben bu işi yapmayacağım, ayrılıyorum. İş hayatında bir bitiş, sonlanma olabilir ya da iş ortamında bir şeyler değişebilir. Belki bir görevden Bir görev üzerinizden alınabilir. Yani hepsi olabilir. Yani iş hayatınızla ilgili bazı dönüşümleri de tetikleyebilir. Ee, belki birinin bir düşmanlığını fark edeceksiniz. Yani on ikinci ev kontrol dışı bir alan, gizli düşmanları, gizli düşmanlıkları, dedikoduları, lafı sözü anlatıyor. Yani belki de birinin bir maskesi düşecek. Sizin açınızdan bu şekilde de çalışabilir. Tabii ki ay tutulması genel olarak on ikinci ev çok karanlık bir alan. Gerçekten bazı kontrol dışı gündemleri de tetikleyebilir açıkçası. Evet efendim, Uranüsyen bir dolunay, Uranüsyen bir ay tutulması. Sanki böyle beklenmedik haberler, sürpriz gelişmelerle ilgili çalışacak gibi duruyor. Ayrıca bu tutulma biraz deprem açısından da tetikleyici olabilir. Tabii ki dikkat etmek gerekiyor beş Mayıs civarı. Evet, gelelim Güneş'e yine. Evet efendim, yirmi bir Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na yedinci evinize giriyor. Diyor ki odağım artık ilişkilerde. Zaten bir Merkür Retrosu atlatmış olacağız. Merkür Retrosu'nda belki ilişkiler çok sallanmış olacak, sarsılmış olacak. E, Güneş'in yedinci evinize girişi güzel. İlişkileri toparlamak açısından güzel. Odağınız artık ikili ilişkilerde. Tabii ki her türlü ikili ilişki olabilir. Yani evliliğinizde de olabilir, aşk hayatınızda, ticari ilişkilerinizde, müşterilerinizde, sosyal çevre ilişkilerinizde, aşkınızda, hepsinde olabilir. Yedinci ev her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Evet, belki bir ilişki yok, kovalıyorsunuz. Belki biriyle tanışacaksınız. Belki bir ilişki potansiyeli var. Hazır retro metro da bitmiş, tam zamanı. Evet, güzel, ortaklıklar için güzel, ticari girişimler için güzel, bu anlamda keyifli. Belki davalarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Evet, yirmi Mayıs'a kadar Mars Yengeç Burcu'nda. Mars sekizinci evinizde yirmisine kadar sekizinci evle ilgili bir mücadele var demektir. sekizinci evin konusu nedir? Öncelikle paradır. Mars sekizinci evde diyor ki ailemle olan finansal gündemlerin ya da eşimle olan, işte ne bileyim anne baba aile, eş, iş ortaklıkları, hani oralarda biraz zorlanabilirsiniz. Biraz finansal anlamda mücadeleli bir ay olabilir. Belki ödemeye çalıştığınız çok fazla şey olabilir. Tabii ki özetle mali tablonuzdaki mücadeleniz, eforunuz dikkat çekecek. Bütün gelir giderleriniz olabilir. Yani banka ödemeleri, kredi kartları, tazminat, nafaka, miras, vergi, her türlü finansal konuyla ilgili bir mücadele olabilir. Tabii ki Mars'ın etkisiyle biraz zorlanabilirsiniz. Ayrıca sekizinci ev sağlık evidir. Bakın sağlığınıza çok dikkat edin. Yani beklenmedik bir şey de olabilir sağlıkta. Hem ruh hem fiziksel sağlığınıza dikkat edin. Ha, cinsel hayatınız çok renklenebilir. Hazır Mars sekizinci evinizden geçerken o anlamda güzel olabilir. Evet, yirmi Mayıs itibariyle Mars Aslan Burcu'nda dokuzuncu evinizde.
Yükseleninize çok güzel bir üçgen açı yapıyor. Diyor ki yirmisinden sonra mücadelelerinde iyisin diyor. Ha onun dışında dokuzuncu ev konuları ile ilgili mücadele ön plana çıkıyor. E yani dokuzuncu evin konuları sürüsüne bereket, örneklerle gideceğim. Şimdi yirmi Mayıs itibariyle Mars dokuzuncu evde, Aslan'da, dokuzuncu ev konuları ön planda. Peki dokuzuncu ev deyince aklımıza ne geliyor? Bir kere her şeyden önce hayata bakış açımız geliyor, evet. Böyle bayağı bir yirmisinden sonra hayatı bir gözden geçiriyorsunuz. Yani inançlarınız, dünya görüşünüz, hayata bakış açınız, bütün bunlar ön plana çıkacak. dokuzuncu ev yurt dışı. Bakın yurt dışına ticaret mi yapıyorsunuz? Yurt dışına taşınmaya mı, taşınmaya mı çalışıyorsunuz? Yurt dışı planlarınız mı var? Yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız mı var? Bunlardan herhangi biri söz konusuysa Mars orada bir mücadeleye davet ediyor yurt dışı bağlantılı konularda. Dokuzuncu ev mahkemeler, davalık konularınız varsa onlar yorabilir. Dokuzuncu ev eğitimler, sınavlar, akademik konular, eğitim konuları sizi yorabilir. Dokuzuncu ev eşimizin ailesi. Onlarla bir sıkıntı, bir gerilim ya da onların bir problemi olabilir. Hani bu gibi konular ön plana çıkabilir. Ayrıca seyahat planınız olursa da iyi organize olun. Sonra bagaj fişim nerede, bavulum nerede, uçağı kaçırdım yaşamayın. Evet sevgili yükselen yaylar, bu ayın en önemli hadisesi ay tutulması, onu anlattım. Merkür Retrosu onu da anlattım ama daha fazlası var. Onun için bir Merkür Retrosu yayınıma bakın. Bir de Jüpiter Boğa'ya giriyor altıncı evinize. O yayını da yarın çekeceğim. Evet, Jüpiter artık Boğa'da altıncı evinizde, kariyer evinizde. Hmm, bakalım kariyerde neler olacak? altıncı ev sağlığınız, altıncı ev günlük rutinleriniz, altıncı ev ev hayvanlarınız. Evet, bununla ilgili çok detaylı bir yayın çekeceğim. Çünkü Mayıs iki bin yirmi üç, Mayıs iki bin yirmi dört arasını kapsıyor Jüpiter Boğa. Tabii ki bu konuda da son derece detaylı konuşacağız efendim. Efendim ilginiz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.